Biraz insanların bulaşabil... Anam ne yapıyorlar lan? Nevşehir yapmışlar buraya. O ne lan? Şuna girip bakmamız lazım moruk. Orada mevzular dönüyor. İnanılmaz. Burada inanılmaz şeyler oluyor. Ne oluyor burada? Ne oluyor la burada? Trafiğe de kapamışlar moruk. Ben anlamadım burayı. Moruk enteresan olaylar var burada. Ama ben bunu anlamak istiyorum. Allah Allah. Babacım ne yapıyorsunuz siz? Bu ne? Ne oluyor? Anam uçuyor. Allah Allah. Kardeşim Ankara'nın ortasında ne oluyor ya? Mevzuya bak ya. Aha. Oh. Hasta nakil aracı da var. Ne yapıyorlar? Anlamadım. Neyse dur anlayacağız şimdi. Moruk ne oluyor burada ya? Uçamadılar be. Ankara şok. Moruk bu ne? Şöyle bakalım bir. Korkunçsun. Bu kadar büyük bir şey miymiş ya? Bence uçuramayacaklar bunu. Ha ben motora girecekler diye korkuyorum ya. Yolun kenarına bıraktık. Bayan personel müdürü. Aha. Uçamadılar. Bunlar da benim gibi fotoğraflık yaptılar herhalde. Fotoğraf çekinip indirdiler. Motora vurma da geri gelirken. Burada kaza olur kesin ya.
Lan ben de uzaylı gibi indim buraya. İnsanlar korkuyorlar. Full ekipman inmezsin ki buraya da. Neyse. Burada başka bir numara yok herhalde. Bana öttürmüyorsunuz değil mi lan? Heh. Neyse, bunun kalkacağı yok arkadaşlar. Biz gidelim. Yolumuza bakalım. Nasıl çıkacağız lan buradan? Çıktık vallahi. Haydi ki. Ha, anladım. Böyle tutuyorlar. Şuraya kadar bir gönül eğlendiriyorlar insanlar. Uçuyormuş gibi fotoğraf fotoğraf. Sonra bunu Instagram'a atacaklar, işte uçurduk. Hadi lan. Evet, bugün başka ne yapacağız? Süreceğiz. Niye heyecanlanıyorsun ki yani? Her zaman gibi. Gaz pedalını çevireceğiz ve gideceğiz yani. Başka bir numarası yok. Şunun sonuna girek mi? Virajda girmek de. İleride gireriz. Yoksa altına da girebiliriz. Ben buraları bu kadar boş görmeye alışık değilim ya. İnsanlar niye gezmiyorlar böyle sağ sol sol sağ? Akraba, makraba böyle. Bu müzik ne la? Belediyemiz şenlik veriyor, şenlik. Evlere şenlik maşallah maşallah. Işık otuz saniye, devam edelim. Hop. Kral gel. Merhaba. Oh. Yandım. C B R bizi tokatladı be.
YouTube'a video. Bu ne? Böyle dur. Şöyle anladın mı? Şey, fotoğraflık böyle. Ne deniyor? Thumbnail. Şaka şaka. O bok her neyse işte. Küçük fotoğraflık böyle elimizi böyle aa bu ne falan filan. Aslında iki elimle yapsam daha mı atraksiyonlu olurdu? Olabilirdi aslında ama bunun için bir daha yol dönemem. Dönemem asla. Sevemem, sevemem seni asla. Bak gördün mü, fake attı. Buradan sağa girecek gibi yaptı. Buraya kırmızı yanıyor ya. Lan sen yok musun sen? Aynı benim hareketler. Oh.